Kendine iyi bak oralarda, tamam mı?
Hayatta en mutlu seninle oldum.
Ne? Oğuz ne diyorsun?
Pelin. Burası bambaşka bir yer. Buranın yalnızlığı uyuşturucu gibi. Yoksa biliyorsun böyle aramam seni yani, biliyorsun öyle şeyler yapmam.
Sağ ol, çok incesin.
Dediğimi duydun mu sen?
Hı hı, evet.
Komutanım taşır mısın?
Ne biçim kızı mısın?
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Bana tek bakışında sana aşık oldum bir anda. Sana son bir mektubum var ama olur okumasan da. Bana tek bakışında sana aşık oldum bir anda. Sana son bir mektubum var ama olur okumasan da. Benim sonlarım hep böyle olur zaten. Olacak gibi olacağına olmasaydı madem. Güzel kızım, hiç de beklemezdim senden. Biz ayrılmadık ki, sen ayrıldın benden. Son bir veda kadar bile değerimiz yokmuş. Her zaman biliyordum da inanmak istemedim.